Merhaba sevgili dinleyiciler. Sağlıklı yaşam, spor ve beslenme üzerine çeşitli konuları konuşacağımız podcast serimize hoş geldiniz. Merhaba hocam.
Merhaba Tafa.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Hocam, pandemi öncesi çok popüler olmuş bir etkinlik vardı. İnsanlar vakit buldukça trekking yapıyordu.
Trekking. Hmm. Ne ki bu trekking?
Hocam hafta sonu dağda, bayırda, kırda yürüyüş olarak biliyorum ben.
Yanlış biliyorsun Tafa.
Hayda, neyi yanlış biliyorum hocam, anlat da bilelim.
He. Haklısın. Yani doğa yürüyüşü deyince aklımıza hemen trekking sözcüğünün gelmesi çok normal. Ama bu kullanış çok doğru değil. Trekking genelde yüksek irtifada organize ve kamplı olarak yapılan etkinliklere denir. Bak burada dikkat çekmek istediğim yer kamplı. Yani senin cumartesi günü sabahtan gidip doğada 3-4 saat geçirip eve dönmen bir trekking aktivitesi değil.
Hadi be.
Maalesef. Buna ne deniyor peki biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Hiking.
Evet hocam, yeni bir terim. Teşekkürler. Buyurun açıklayın.
Aslında burada temel farklılığı konuşmak gerekirse trekking doğa sporlarının en hafiflerinden biri olarak dağcılığın altında ele alınır. Buna karşılık hiking günübirlik doğa gezisi anlamına gelir. Trekking'in anlamı uzun ve yorucu yürüyüş demektir. Hatta dilimize İngilizceden geçen bir sözcüktür trekking, senin tahmin ettiğin gibi. İngilizce'deki anlamı da doğal engellerle dolu bir arazi parçasını herhangi bir ulaşım aracı kullanmaksızın yürüyerek aşmak anlamına gelir. Hatta abartıyorum. Trekking'in biraz daha kökenine gidiyorum. Güney Afrika'da kanı ya da yaya olarak göç anlamına geliyor.
Hocam buzul çağına geçecek miyiz oradan da? Biraz daha geriye gidelim.
Yok, Güney Afrika'da kalacağız hocam. Yani toparlayacak olursak hiking yürümek, dolaşmak gibi böyle kulağa güzel gelen, zorlayıcı gelmeyen şeyleri ifade ederken trekking gitmek, göç etmek, zorlu yürüyüş gibi anlamlara geliyor. Az önce de söylediğim gibi trekking başlı başına bir spor dalı değil. Dağcılığın altına değerlendirilen, hatta dağcılığın ilk adımı olarak görülen bir spor. Çünkü trekkingde sırt çantanla beraber uzun mesafeler yürüyüp yüksek irtifada yürüdüğün için dağcılığa temel oluşturan bir spor.
Peki hocam hiking nedir?
Az önce özetlediğim gibi hiking günübirlik doğa yürüyüşüdür. Ama hiking'i şöyle düşünebilirsin. Genel olarak görebileceğin hiking örnekleri şunlardır. Hafta sonu şehrin kalabalığından, trafiğinden, stresinden uzaklaşmak için kendini doğaya atıp bir gününü doğada geçirmek gibi düşünebilirsin. Ama burada doğada geçirmekten kastımız gidip çimlerin üzerine yayılıp piknik yapmak değil.
Hocam oradan mangala mı geçiyoruz? Ne yapıyoruz?
Tafa bildiğin gibi doğada ateş yakmıyoruz. Doğaya zarar vermiyoruz. Çöpümüzü bırakmıyoruz. Kamu spotu kısmını geçiyorum şimdilik. Hiking'de daha önce belirlenmiş bir rotayı izleyerek ekip olarak planlanan saatte varmayı hedefleyen bir spor. Zaten hiking parkurları daha önce farklı gruplar tarafından defalarca yürünmüş. Senin keşfetmek zorunda olmadığın parkurlar. Bu sebeple çeşitli zorluk seviyeleri olsa bile hafta sonunu doğada geçirmek isteyen insanlar için çok ideal bir spor.
Baya baya yanlış biliyormuşum.
Tafa, görevimiz seni aydınlatmak.
Teşekkürler hocam.
Hiking'de yürüyüş süresi parkurun zorluk derecesine göre değişiklik gösteriyor. Orta dereceli bir parkur yaklaşık 5-6 saatte bitirilebilir ancak. Kalabalık ve gürültülü şehir hayatından uzaklaşmak isteyenler, doğayla baş başa zaman geçirmek isteyenler için müthiş bir aktivite. Amaç şehir hayatında uzak kaldığımız doğaya kavuşup doyasıya doğayla vakit geçirdiğimiz bir gün. Hiking bunu çok güzel bir şekilde sağlıyor bize.
Peki hocam, doğru bildiğimi sandığım yanlışı konusunda aydınlattın. Peki trekking nedir?
Tafa, bu iki aktivite arasındaki en önemli fark başta da söylediğim gibi konaklama aşamasında ortaya çıkıyor. Günübirlik hiking yapanlar yürüyüş parkurunu tamamlayıp evlerine dönüyor. Ama trekking'de iş biraz daha farklı. Trekking yapanlar doğa yürüyüşüne ertesi gün kaldıkları yerden devam ediyorlar. Bu sebeple geceyi çadırlarında geçiriyorlar.
Aslında rotaları daha uzun demek ki.
Tabii trekking rotaları çok daha uzun. Burada çok temel bir fark var. Hiking yapanlar gece evinde uyuyor. Trekking yapanlar doğada çadırda uyuyor. Bundan sonra unutmazsın.
Hocam şimdi beni iki seçenek arasında bıraktın. Yatak mı, kamptaki yatak mı?
Yani bir seçim yapman gerekirse neye göre ve nasıl yapacağın tamamen sana kalmış. Ama bu iki sporun da temelinde yürüyüş var. Ve yürüyüş özellikle sürekli oturarak çalışan şehir insanları için bulunmaz bir nimet. Beden sağlığımız için çok faydalı bir aktivite. O yüzden ister hiking ister trekking yap, hareketli ol, doğada kal, yürü.
Çok güzel söylediniz hocam. Ben doğada hiking yaptığım zaman mental olarak kendimi çok iyi hissediyorum.
Çok doğru söyledin Tafa. Doğada olmanın aslında mental olarak bir sürü faydası var. Ama olayı birazcık şehir hayatıyla kıyasladığımızda bildiğin gibi doğa sporlarında özellikle yürüyüşlerde, hiking, trekking gibi aktivitelerde asla rekabet yok. Rekabet olmadığı gibi ekip olarak bitirmek zorundayız. Yani kimseyi geride bırakamayız. Birbirimize destek olmak zorundayız. Yani yardımlaşmak zorundayız. Bu şehir hayatında çok az görebildiğimiz bir şey.
Hocam şehir hayatında millet birbirinin üstüne çıkıyor.
<laughs> Çok haklısın çünkü herkesin acelesi var. Ama doğada acelemiz de yok. Bildiğin gibi yavaşladığımızda her şey çok daha güzel ve biz doğada yavaşlamayı seviyoruz. Acele etmeden, birbirimizi itip kalkmadan, birbirimizle rekabet etmeden, birbirimize destek olarak, anın tadını çıkararak, akışta kalarak ve özgür hissederek yürüyoruz.
Güzel söyledin hocam. Peki sen uzun zamandır doğa yürüyüşleri yapan birisi olarak kendinde ne gibi değişiklikler gözlemledin?
Tafa, çok güzel soru. Ben doğa yürüyüşlerinin iş hayatıma da, özel hayatıma da çok etkisini gördüm. Doğada olmanın, doğada geçirdiğim zamanın, ekip olarak yaptığım bu sporun bana çok etkisi oldu, çok faydası oldu. Bunlardan ilki ve bence en önemlisi ben sınırlarımı öğrendim. Çünkü doğada 20 kilometrelik bir parkurun ortasında ben yapamıyorum düşüncesi aklına geldiğinde başka bir şansın yok. O parkuru bitirmek zorundasın. Ve ne kadar ben yapamıyorum desen de bir şekilde o parkur bitiyor.
Ve sen anlıyorsun ki aslında parkurun yarısında ben yapamıyorum diyen senin düşünce yapı seni kandırıyor. Sen düşündüğünden çok daha güçlüsün. En başta ben daha güçlü olduğumu, daha iyi şeyler yapabileceğimi, daha uzağa gidebileceğimi öğrendim. Ayrıca her yürüyüşte daha iyisini yapabilmek adına özel hayatımda da kendimi disiplinli tutmaya çalıştım. Hafta içi yürüyüşler yaptım, sporu aksatmadım, beslenmemi kontrol altında tuttum. Böylece hafta sonları daha iyi yürüyebilmek adına hafta içlerimi de sağlıklı yaşadım.
Peki hocam, koşullar el verdiğinde ilk yapacağım etkinliklerden biri trekking olacak. Zaten normalde de hiking'i yapıyormuşum, her ne kadar onun hiking olduğunu bilmesem de. Peki bu konularda verebileceğin tüyo, ekstra bilgi ya da böyle kritik noktalar var mı? Yani nelere dikkat etmek lazım?
Tabii öncelikle yeni başlayan, daha önce hiç bu sporla ilgilenmemiş kişilere söylemek isterim bunu. Eğer bu spora başlamayı düşünüyorsanız mutlaka ve mutlaka bir trekking ya da hiking lideriyle beraber başlamalısınız. Bir yerden sonra doğadaki bütün ağaçlar birbirine benzeyecek çünkü ve tek başınıza doğaya çıkarsanız kuvvetle muhtemel kaybolacaksınız.
Aman hocam, sonra jandarmayı yormayalım.
Evet, hiç gerek yok jandarmayı yormaya. O yüzden bu işte profesyonel olan, doğayı bilen, harita okumayı bilen ve tecrübeli biriyle doğaya çıkmak çok önemli. Bununla beraber ekipman. Yani senin tahmin ettiğin gibi tüm gün yaklaşık 5-6 saat en azından doğada yürüyeceğiz. Zorlu şartlarda zaman zaman, zaman zaman su geçişlerinde, bazen üstümüze yağmur yağacak, bazen güneş altında kalacağız, bazen dikenli yerlerden geçeceğiz, bazen yamaçtan ineceğiz, bazen yukarı çıkacağız. Yani bir sürü ihtimal var. Her ihtimale karşı doğru ekipmana ihtiyacımız var ve yine önemli bir nokta, küçük de olsa bir ilk yardım kitine ihtiyacımız var.
Hocam 10 tane senaryo saydın. Her birine aynı ekipmanla mı gideceğiz?
Hayır, tabii ki hepsi için farklı ekipmanlarımız var. Ekipmanlarla ilgili detaylı bilgiyi de gelecek bölümde anlatacağım zaten.
Evet sevgili dinleyiciler, bu bölümde hiking ve trekking ve bunun arasındaki farklar, faydaları üzerine konuştuk. Kıymetli bilgiler edindik. Bir sonraki bölümümüzde ekipmanlar üzerine konuşuyor olacağız. Sağlıkla kalın.
Like a Hellcat.